Borçlandırdı. Herkesi borçlandırdı, herkesi faize soktu. Bir taraftan Peygamber Efendimizin veda hutbesini okuyoruz. Orada diyor ki faizi ayaklarım altına aldım diyor. Ama öbür taraftan neredeyse faizle girmeyen ülkemizde Müslüman kalmadı. Neredeyse çok azaldı. Çok dikkat edin. Devlet işte 2017 bütçesi 70 katrilyon faiz ödemesi var. 70 katrilyon. Son 14 yılda ödediğimiz faiz sadece bütçeden, devletin, vatandaşın değil, 600 katrilyon eski parayla, yeni parayla 600 milyar. Peki o 14 seneye kadar ne kadar ödemişiz? O 14 seneye kadar bütün Cumhuriyet tarihi boyunca ödediğimiz 130 milyar. Son 14 senede 600 milyar. Tabii bunu şöyle izah ediyorlar, ekonomi büyüdü diye izah ediyorlar. Ama ekonominin işte faizle, borçla büyüdüğünün bir göstergesi. Çiftçi kardeşlerimizin sorunları, problemleri azaldı mı, arttı mı diye bakıyorsun, arttı. İşte burada meyve yetiştiriyor Pamukova'daki kardeşlerimiz. Dünkü sattığı fiyattan satamıyor. Belki 10 sene önce sattığı fiyattan anca satıyor, ona yakın fiyatlarda satıyor. Ama mazot, gübre, işçilik en az 10 kat artmış vaziyette. Bütün çiftçiler için bu geçerli. Verilen sözler tutulmuyor. Hastane başta olmak. Şimdi eğitim. Bir ülkenin eğitimi iyi değilse, eğitimde ilerlememişse, eğitimde geri kalmışsa o ülke kalkınamaz değerli arkadaşlar. Petrolünüz de olsa, gazınız da olsa olmaz. Bakın bugün Suudi Arabistan dünyanın en çok petrol satan ülkesi. Ama ekonomik krizde. Suudi Arabistan mı zengin, Hollanda